Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dediğimiz gibi zaten oyun kuşuyla posta kuşlarını paylaşacağız zamanla sizlerle. Bunlar bizim damızlık kuşlarımız. Yavru falan yok şu an, uçurduğumuz da yok zaten. Bu önümüzdeki ay artık bu ay içerisinde onları eşe atmayı düşünüyoruz. Yani yavru alacağız. Havaların güzelleşmesiyle birlikte artık uçumlarını da sizlerle paylaşırız zamanla. Böyle iki erkek üç dişi olmak üzere 5 tane kuşumuz var. Oyun kuşu olarak. Şu boz sabuni bizim eski kuşlardan dişidir. Yavru alabilirsek iyi olur. Yaşını da almış. Ama kuş iyi yani. Fena görünmüyor. Yavru alabileceğiz inşallah. Bunlar da genç zaten. Kuşlarımız bu şekilde zaten. Bu kuşlarımızın soyu zaten zamanında uçmuş, kendini kanıtlamış kuşlardır. Yavrularını da inşallah sizlerle beraber uçurup göreceğiz. Kısmet olursa.
Bu arada kanala abone olup beğeni butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız seviniriz. Birazdan posta kuşlarını da çekeceğiz. Kısa bir bilgi vereceğiz. Bunları da içeri alalım ama içeri alamayacağız sanırım bunları. <laughs> Dur. Dur. Kendileri girecek. Heh. Tamam. Dur dur dur. Hı. Tamam. Bunlar da bizim posta kuşlarımız arkadaşlar. Bizim yarışımız bunlar. 2023'te inşallah yarışlarını görmek nasip olur.
Durumları gayet iyi. Keyifler yerinde. Gel, gel, gel. Havaların soğumasıyla birlikte artık onları pek fazla salmıyoruz. Bugün hava iyi. Bugün hava güzel. Dedik biraz havalansınlar bakalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir uçuyorlar. Yeni indiler. <clears throat> Kaç haftadır onları içeride tutuyoruz zaten. <clears throat> Hava muhalefeti nedeniyle. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel oğlum, gel. Gel. Aferin oğlum. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Bunun babası Van Lon, annesi %100 Jansen arkadaşlar. Aferin oğlum. Bu da 2022 yavrumuz. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Nereye geleceksin oğlum? Gel. Gel. Aferin oğluma.
Gel, gel, gel. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Bak, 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 bak. <laughs> Gel, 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 gel. Gel. Aferin oğlum. Aferin kızım. Gel. Keyifleri yerinde. Durumlar iyi çok şükür. Sıkıntı yok. Hey. Aferin oğluma. Gel. Şunlar da yavru. Bunlar da 2 haftadır uçuyor herhalde. Zaman zaman kuşları tanıtacağız size. Irkları hakkında bilgi vereceğiz. Yarış döneminde de zaten yarışları da heyecan dolu bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Kısmet olursa. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere inşallah.